Korku dolu bir geceye hazır mısınız? Eğer öyleyse sizi Türkiye'nin en dehşet verici, karanlık güçlerin kol gezdiği filmlerinden bazılarına davet ediyorum. Bu filmler sadece birer hikaye değil, izleyenlerin ruhuna işleyen kabuslar. Ancak uyarıyorum, bu filmleri tek başınıza izlemek cesaret ister. Çünkü gecenin bir yarısı ekranın ötesinden gelen o uğursuz gölgeler sizi bulabilir. Hazırsanız başlayalım. İşte yalnız izlememeniz gereken 10 Türk korku filmi. 1. Dabbe 5, Zehri Cin. Cinlerle ilgili yapılan büyülerin sonuçlarını izlemek hiç bu kadar ürpertici olmamıştı. Dabbe 5, Zehri Cin, insan ruhunu ele geçirmek isteyen varlıkların karanlık dünyasını gözler önüne seriyor. Filmdeki gerçek olaylardan esinlenilen sahneler, izleyenlerin bilinçaltına sinsice işleyip geceleri rüyalarınıza girmeye yemin etmiş gibi. Eğer evinizde yalnızsanız, ekranın karşında çığlık atmamak için kendinizi zor tutacaksınız. 2 numara Siccin 2. Bu filmde aile bağlarının kopması, cinlerin müdahalesiyle trajik bir boyut kazanıyor. Siccin 2, şeytani varlıkların bir aileye musallat oluşunu konu alıyor. Ancak burada sıradan bir cin hikayesi yok. Bu filmdeki varlıklar, izleyicinin kalbine doğrudan korku salıyor. Her an, her köşede sizi izleyen karanlık gözlerle başa çıkabilecek misiniz? Filmin sonunda gerçeklikle hayal dünyası arasındaki farkı unuttuğunuzda, yanınızdaki her gölgeden irkileceksiniz. 3 numara, 3 harfliler, Marit. Cinlerle temas kurmanın en korkunç yanı geri dönüşün olmamasıdır. Marit, cinlerle istemeden iletişime geçen bir grup arkadaşın başına gelen tüyler, ürpertici olayları anlatıyor. İzlerken bu varlıkların size ne kadar yakın olduğunu fark ettiğinizde kalbinizin sıkıştığını hissedeceksiniz. Her an yanınızda birinin size fısıldadığını düşündüğünüzde iş işten geçmiş olabilir. Karanlıkta yapayalnızsınız. Ya cinler sizinle iletişime geçtiyse? 4. Semum. Semum, masum bir insanın bedenine sızan şeytani bir varlığın hikayesini anlatıyor. Ana karakter yavaş yavaş kendini kaybederken, izleyici olarak siz de her adımda onun çaresizliğine şahit oluyorsunuz. Gözünüzün önünde gerçekleşen dehşet, izlerken sizi odaya kilitleyip gerilim dolu bir atmosferde nefes almaktan bile korkmanızı sağlıyor. Tek başına izlemek kesinlikle hayır.
5. Musallat. Bir aşkın şeytani bir lanetle nasıl kabusa dönüştüğünü hiç düşündünüz mü? Musallat tam da bunu konu alıyor. Film boyunca büyü ve cinlerin iç içe geçtiği ürkütücü bir atmosferde dolaşırken, kalbinizin derinlerinde büyüyen korkuyu hissedeceksiniz. Gecenin karanlığında gözlerinizi ekrandan ayıramayacaksınız. Ama bir yandan da odayı dolduran uğursuz sessizlik sizi boğacak. 6. Alkarısı, Cinnet. Türk mitolojisinin en korkutucu figürlerinden biri olan Alkarısı, lohusa kadınların ruhunu çalan bir varlık olarak karşınıza çıkıyor. Alkarısı, Cinnet, mitolojik korkuyu modern dünyaya getiriyor ve film boyunca bir varlığın sürekli olarak sizi izlediği hissine kapılacaksınız. İzledikten sonra uyumaya cesaretiniz kalacak mı? Alkarısının rüyalarınıza girmesi işten bile değil. 7. Azazil, Düğüm. Büyülerin, şeytani varlıkların ve cinlerin kol gezdiği karanlık bir hikaye. Azazil, Düğüm, sizi o korkunç dünyaya çekerken gerçeklikle olan bağınızı sorgulamanıza neden olacak. Filmdeki korkutucu ritüeller gece boyunca zihninizi meşgul edecek ve uyumak sizin için imkansız hale gelecek. Kapılar, fısıltılar, gölgeler, hepsi birbiri ardına üzerinize çökecek. 8. Üç harfliler, Beddua. Beddua, dört arkadaşın bir cin tarikatıyla olan korkunç karşılaşmalarını anlatıyor. Bu filmde her an artan gerilim, izleyicinin ruhunu sıkıştırıyor ve film bittiğinde bile etkisinden kurtulmak zorlaşıyor. Beddua'nın laneti bir kez izlediğinizde üzerinize yapışacak ve unutmayın, beddualar bazen en karanlık varlıkları harekete geçirir. Bu filmde gecenin karanlığında yanınızda bir varlık hissedebilirsiniz. 9. Ammar, Cin Tarikatı. Lanetten kaçmak mümkün mü? Ammar, Cin Tarikatı bu sorunun en karanlık cevabını veriyor. Bu filmde lanetli bir köye giden arkadaşlar kendilerini karanlık bir tarikatın pençesinde buluyor. Ekrandaki korku sahneleri size asla yalnız olmadığınızı hatırlatıyor. Her nefeste, her adımda varlıklar peşinizde. Ve siz de kaçmaya çalıştıkça odanızdaki her gölge daha da korkutucu hale gelecek. 10 numara, Elçin.
Bir grup genç, kendilerini hiç bilmedikleri bir dehşetin ortasında buluyor. El Cin, karanlık cinlerin onları adım adım nasıl izlediğini konu alıyor. Film boyunca izleyicinin kalbine işleyen korku, kapalı kapılar ardında bile huzur bulamamanıza neden olacak. Gecenin karanlığında cinlerin sizi de izlediğini hissettiğinizde, artık bu filmin ruhunuzdan kolay kolay çıkmayacağını anlayacaksınız. Bu filmler sadece birer korku filmi değil, karanlık bir dünyanın kapılarını aralayan kabus hikayeleri. Yalnız izlemeden önce bir kez daha düşünün. Çünkü cinler ve karanlık varlıklar sizi izliyor olabilir. Korku dolu bu yolculukta hangi filmle yüzleşmeye cesaret edersiniz? Yorumlarda bizimle paylaşın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ama unutmayın, ışıkları kapatmak bazen en büyük hatanız olabilir.